Klimalı tabuta müzik sistemi eklediler. Çorum'da cenazenin uzun süre muhafazasını sağlamak için klimalı tabut üretimi yapan firma bu sefer de tabuta müzik sistemi ekledi.
Köyde imamı bulunmayan ya da camisi bulunmayan yerlerde dua okuyacak kimse olmadığı için U S B ve S D kartlı sistem geliştirdik. Duayı S D kartı yüklediğinizde kendiliğinden okuyabiliyor.
İster uşak, ister sultan.
Son teknoloji ürünü tabutun dikkat çekici başka özellikleri de var.
Geliştirdiğimiz sistem alarmlı olması, işte darbe sensörü olması, yani içinde ölü canlandığı zaman, tekrardan hayata döndüğü zaman alarm verebiliyor. Bunu duyabiliyorsunuz.